Herkese merhabalar. Ben de Türkiye'de doğup büyüdüm. Ee, İngilizce eğitimlerini okullarda aldım. Fakat lisede bir düştü İngilizcem. Üniversite hazırlıkta e, yaz okuluna kaldım. Hiçbir zaman aram düzelmedi İngilizceyle. Ve okuldan mezun olduğum zaman da İngilizcenin iş hayatımda önemli bir katkısı olduğunu biliyordum. Bunu öğrenmek zorundayım diye düşünüyordum. Birinci ve üçüncü sınıfların yaz tatillerinde Work and Travel programlarıyla Amerika'ya gitme şansım oldu. İlk gittiğim zaman kendimi ifade edemiyordum, anlatamıyordum, anlamıyordum, utanıp sıkılıyordum, kendimi çok kötü hissediyordum. Bu çok beni demoralize ediyordu. Aynı zamanda da bu beni kamçılıyordu, gaza getiriyordu. Neden İngilizce öğrenmeyeyim diye düşünüyordum. Yaklaşık günlük on saat işte çalışıyordum, eve geliyordum, televizyon karşısında İngilizce altyazılı diziler, filmler, programlar izliyordum. Anlamadığım kelimeleri bir defterim vardı, deftere yazıyordum. Bir saat boyunca yazıyordum. O ardından odama geçiyordum, İngilizce kelimeleri çalışıyordum, cümleler yazıyordum. O kelimelerle ilgili yaklaşık iki üç tane şu kalınlıkta bir ajanda bitirdim. Daha sonra kendimi güzel ifade etmeye başladım. Yabancılarla birebir irtibatta oluyordum. Her gün sohbet, muhabbet etme imkanı oluyordu. Bana güzel katkısı oldu kendi çalışmamın, çabalarımın. Yani üniversitenin son sınıfında da yurt dışında staj yapmama sebebiyet verdi. En güzeli de şu oldu, şöyle bir iş tanımım olsun istiyordum. Üniversitede okurken yurt dışına seyahat edebileceğim, hep yabancılarla irtibatta olabileceğim bir işim olsun diye hayal ediyordum. Ve en büyük katkısı da bu oldu. Şu an o, yabancılarla birlikte irtibatta olabildiğim, ayda birkaç kere yurt dışına seyahat edebildiğim, dünya genelinde yüz yirmi yedi ülkede bağlantılı ofisleri olan bir firmada çalışıyorum. İngilizcenin de bu durumda çok büyük etkisi var. En büyük etken de kendime inancımdı. Siz de çalışmaya başlamadan önce öncelikle kendinize inanın diyorum. Teşekkür